Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldim abisinin gülleri, sözün özü, velhasılı kelam, hülasa sına. Yani aha, ünite adım ne? Değişen dünya dengelerinde Osmanlı siyaseti. Yani eski adıyla duraklamayla, tamam, gerilemeyi birleştirdi. Al sana ne oldu? Dünya dengelerinde Osmanlı siyaseti oldu. Tamam. Ben gene burayı sana ne diye anlatıverdim? Duraklama gelemedi, aklında kalsın diye, ama ünite adının ne olduğunu artık biliyorsun. Tamam. Şimdi duraklamadan, tamam, duraklamadan Ö S Y M burada sevdiği iki tane yer var. Tamam mı? Bak sürekli soru olarak geldiği iki yer var. Ne onlar? Bir, bu dönemin ıslahatlarında Batı'nın Avrupa'nın etkisi yok. Hala ben üstünüm. Tamam. Kadim olana dönmeye çalışıyorum. Bir bu. İkincisi, Genç Osman Hotin kuşatmasında Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istedi. Bunu defalarca dönmüş, bunu sormuş ama bu dönem baktığın zaman duraklama falan diyoruz da aslında hala iyiyiz. Doğuda, batıda en geniş sınırlara ben bu dönem ulaştım. Doğuda en geniş sınırlara Ferhat Paşa'yla, değil mi? Batıda en geniş sınırlara Bucaş'la ulaştım ama bozulmaların da başladığı dönem bu. İşte devlet yönetiminde merkez otorite, işte ordu, eğitim, maliye yönetim her şeyde sıkıntılar başladı. Mesela padişahlarda bir sıkıntı başladı. Niye? Sancağa çıkma usulü kaldırıldı. E yerine şimşirlik kafes usulü geldi. E derken Ekber-i Erşet denilen bir uygulama başladı. Değil mi? Başa en yaşlı, en olgun geçecek, taht kavgası çıkmayacak diye düşünürken çocuk yaşta padişahlar geçti. Sıkıntılar beraberinde artarak geldi. Ama Ekber-i Erşet'le verasette artık kesinlik var mı? Var diye yorumladık, değil mi? Beraberinde ordu bozuldu. Niye? E, tımar bozuldu. Beraberinde şey bozuldu. İşte kapı kulları, Yeniçeriler, devşirmeler bozuldu. O dönem Yeniçeri, çarşı her şeye karşı hale geldi, değil mi? Bir de beraberinde maliye bozuldu. E niye? E sarayın israfı var. E tabi dış etkenler de var. Coğrafi keşif, kapitülasyon falan derken sen içeriye bak. Tımar bozuldu. Tımar, tımarın bozulması her şeyi bozdu. Asker gelmiyor, işte yönetimde sıkıntı var, vergi toplanmıyor, o olmuyor, olmuyor, oğlu olmuyor. Ha, Ö S Y M'nin çok sevdiği bir soru vardı. Tımar bozulursa ne yaygınlaşırdı? İltizam yaygınlaşırdı. Bak defalarca sordu, değil mi? Bak bunlar hatta bahsettiğimiz şeyler artık. Eğitim, pozitif bilimler önemsiz. Değil mi? Alimin oğlu da alim olur anlayışı. Beşik uleması başladı. Bak soruldu bunların hepsi. Beraberinde bu dönem bir de iş, durmuyor ki, isyanlar da çıktı. Yeniçeriler. Yeniçeri çarşı her şeye karşı isyan etti. Anadolu'da halk Celali isyan etti. Ama bunların isyan etme sebepleri genel itibariyle neydi?
Ekonomikti. Halk avarız vergilerin ağırlığından isyan etti. Niye? O dönem arkadaş boşta durmuyoruz ki. Doğuda İran'la, batıda Avusturya'yla savaş var. Ver vergi, ver vergi, ver vergi, avarız vergisi milletin burasına kadar geldiydi. Halk isyan ettiydi buna, değil mi? Peki bu isyanlarda milliyetçilik var mı? Yok. Yok rejimi değiştirelim, Genç Osman indirelim, parlamenter cumhuriyet, böyle bir şey var mı? Yok. Hukukla alakalı bir şey var mı? Bunlar yok, yok, yoktu. Ö S Y M olanları değil, olmayanları soruyordu. Bak bin altı yüzlerde bunlar yok. bin yedi yüzlerde de yok. Tamam. Ne zaman çıkacak? bin sekiz yüzlerde çıkacak. Anlaştık. Bilin. E, sürekli savaş halindeyiz. Halk işte e, beylerbeyleri isyan ediyor. Eyaletler isyan ediyor. Suhte medrese öğrencileri bile isyan etti. Yani niye? Ekonomik sıkıntılar baş göstermiş. Sürekli de savaş halindeyiz. İran'la. Değil mi? Aa, dört tane olayınız vardı. Orada neyi bilecektiniz? Kasr-ı Şirin'i bilin dedim size, değil mi? Günümüz Türk-İran sınırı. Lehistan'la. Genç Osman meselesi işte. Onu bilin dedik. Venedik'le. La Girit'i yirmi dört yılda anca aldın. Avusturya'yla. Ha, burada bir anlaşma vardı. Hatırlıyor musunuz değil mi? Zitva-Toruk Anlaşması. Neydi o? Zitva-Toruk Anlaşması artık Avusturya Arşidüküsü Osmanlı padişahına denk sayılacaktı. Bak, siyasi üstünlüğümüzü devam ettiremedik. Siyasi üstünlüğü kaybettik. Ne geldi? Eşitlik geldi. Değil mi? Bak hep bunlarla sordu. Sonrasında bir Viyana'yı kuşattık. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bin altı yüz seksen üç Kutsal İttifak Varilim birleşti, Osman'a saldırdı. bin altı yüz seksen üçte yenilmeye bir başladık. Ta bin altı yüz doksan dokuz Karlofça'ya kadar yenildik. Çok ciddi Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan, Malta, İngiltere, Fransa, Almanya yoktu bak, değil mi? Aa, bunlara yenilgi aldık. Karlofça ile Balkan topraklarının neredeyse yarısını kaybettik, değil mi? İlk kez büyük oranda toprak kaybettik ve üstünlük ufaktan onlara doğru da geçmeye başladı. Niye? Artık anlaşmanın garantörü onlar. Bak bin altı yüzler böyle. Tamam. Bu dönem ıslahatlarında Batı'nın, Avrupa'nın etkisi yok. Hala biz teknik olarak üstünüz. Film nerede kopuyor? Şurada kopuyor. Kadim olana, yükselmeye, eski zamanımıza geri dönmek istiyoruz. Ve Genç Osman Orta Yeniçeri. Bitti. Bu kadar. Döndü dolaştı. Buradan verir paragraf yorumlattırır. Verir paragraf yorumlattırır. Şimdi soru çözümlerinde birkaç özel soru daha koydum mesela. Onlarda da değini vereceğim. Tamam. İşte şurada savaştan kaçanlar çıktı geldi. Celali isyanlarını fişekledi. Bilmem ne yaptı falan falan. Bir sürü yorumlar var. Anladın mı? Ezberleme. Temel neyini anla. Temel mantığını anla. Tamam. Beraberinde, beraberinde on sekizinci yüzyılda yani bin yedi yüzler gerileme. Bak burayı da bu ünitenin içine aldık. Doğru mu? Beraberinde bileceğiniz bir önemli olay daha var. O da neydi? O da şuydu. Biz bu dönem Gerilemede tamam. Amacım ne? Mevcudu korumak. Tamam. Kaybettiğim yerleri de geri almak. Ula ben nerede kaybettim? Bir Karlofça'da kaybettim. Beşi bir yerde, değil mi? Sonra bir de bin yedi yüz İstanbul'la Ruslara kaybettim. Bak onlarla ne halindeyim? İlişki halindeyim, değil mi? Ha, bunları geri almak istiyorduk. Ama ama Pasarofça'da Prut'ta yendik. Bak Prut, bir tek şey bilmenizi istiyorum. Bak nokta atışı ya, Prut'ta umutlar, ümitler yeşerdi. Kaybettiğin yerleri geri alma ümidi. Ama o nerede söndü? Pasarofça'da söndü. Bir şeye girdik. Neye? Lale devrine girdik. Şunu kabul ettik. Avrupa, Batı bizden üstün. Hangi alanda üstün? Askeri ve teknolojik alanda bizden üstün kardeş. Bunu kabul ettik. Artık geri alamadığımız gibi daha çok kaybediyoruz. Ulan bari savaşma, diplomasiye yönel dedik. Bak elçi melçi muhabbetleri burada çıkmaya başladı. Ezberlemeyin, neyini anlayın diyorum. Mantığını anlayın diyorum. Üçüncü Ahmet Lale Devri ile Avrupa'nın, bak tekrar kaçıncı söyleyişim artık bunu. Avrupa'nın askeri ve teknolojik üstünlüğünü kabul ettik ama Lale Devri'nde askeri bir ıslahat yapmadık. Vur patlasın, çal oynasın, öyle bir neyle uğraştık, öyle bir şeyle uğraştık. Var mı sıkıntı? Yok. Tamam. Peki Lale Devri böyle. Üçüncü Ahmet isyanla geldi. İsyanla gittiydi. Tamam, bundan da hallettik değil mi? Sonra birinci Mahmut'la ilk kez Avrupa'yı neler başladı? İlk kez Avrupa'yı askeri ıslahatlar başladı. Doğru mu? İşte Lale Devri'nde şu, şunu da söyleyeyim de geçici elçiler, matbaa falan bunlar da mesela bak böyle soruldu. Ama Lale Devri'nde halkın yönetime katılımı var mı? Yok. Çıkan soru bu işte. Lale Devri'nde dört tane madde verdi. Tamam, Ö S Y M dedi ki buna göre hangisine ulaşılamaz dedi. Tamam. Cevap neydi? Halkın yönetime katılması idi. Anlaştık abim. Peki, peki. Ee, Bayram telefona bakıversene. Tamam. Beraberinde birinci Mahmut bu şekilde. Ha sonra sonra şu küçük Kaynarca bak burada film ortadan kopuyor. Tamam, bakıver lan orada. Hadi. Hı, tamam. Beraberinde şurada film ortadan kopuyor. Küçük Kaynarca ile artık buradaki dönemi bitiriyor. Tamam, buradaki dönem bitiyor. Artık buradan sonrasını neye veriyor? En uzun yüzyıl yani yani dağılma dönemi. Yani dönemin ortasında kesmiş. Anladın mı? Ha, sonra Küçük Kaynarca ile Rus'a ne verdiysek nerede verdik? Rus'a ne verdiysek Küçük Kaynarca'da verdik. Var mı sıkıntı? Yok değil mi? İlk kez işte e, kapitülasyonuydu, ne bileyim işte Ortodoksların himayesiydi, Kırım'ı işte ilhakın ilk aşamasıydı falandı filandı bilmem neydi. Bir sürü idi değil mi? Mesela beraberinde süreç devam etti. Ahanda üçüncü Selim'le beraber bir de süreç başladı. Ne süreci? Nizam-ı Cedid.
Tamamen bir yenilenme dönemi var mı? Planlı, programlı, meşveretli, Ebu Bekir El-Ratıplı, sistemli, meşveretli bir ne oluşturuldu? Islahat düzeni oluşturuldu. Buradaki geçici elçilikler Nizam-ı Cedid'de neye döndü? Daimi elçiliğe döndü. Anlaştık bak, karşılaştırmalı geldiydim. Ve bu dönemde gene durmuyoruz. İran topraklarını Lale Devri'nde kendi aramızda paylaşalım dedik. Şii Sünni ayrımına dikkat edemedik. Gitti. Yattık kalktık kimle savaştık? Rusya'yla, Avusturya'yla savaştık. Bunların bir de projesi vardı. Neydi onlar? Grek ve Dakya projesi. Hatırlıyorsunuz mu? Grek projesi neydi? İşte Prens Potemkin'in büyük hayaliydi. Çariçe Katerina torununun adını Konstantin falan koyduydu. Hani Türkler Balkanlardan atılacak. İstanbul'da bir Rus prensinin Konstantin'in kontrolünde bir şey kurulacak. Grek devleti kurulacaktı. Dakya projesiyle de Balkan topraklarını kendi aralarında paylaşacaklardı. Osmanlı'ya saldırıya geçtiler. Peki Osmanlı'yı ne kurtardı? Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik kurtardı. Bak bin yedi yüz seksen dokuzda milliyetçilik bana olumsuz değil, olumlu etki etti. Beni burada kurtardı ama bin sekiz yüzde belimi bükecek. Doğru mu? Beraberinde Venedik'ten, İşte bu Peter şeyde Peter Varadin'de yenildik. Bunlara da Pasarofça'yı imzaladık ve son olarak Fransa, kadim dostum Fransa kaldırdı bin yedi yüzün sonlarında kaldırdı. Napolyon Mısır'ı işgal etti. Onu da kim yendi? Nizam-ı Cedid ordusu yendi. Cezzar Ahmet Paşa yendi. Napolyon yenildi. İngiliz'i, Rus'u yardıma geldiler. Bak işler ne olmaya başladı? İşler değişmeye başladı, değil mi? Peki bu dönem yapılmış ıslahatlarda hukuk, rejim bunları değiştirelim var mı? Yok. Milliyetçiliğin olumsuz etkisini henüz görmedik. İlk milliyetçilikten isyan bin sekiz yüz altıda, yani on dokuzuncu yüzyılda çıkıyor. Bak on yedinci yüzyıl bin altı yüzler, on sekiz bin yedi yüzler, on dokuz. bin sekiz yüzlerde çıkacak Osmanlı'ya milliyetçilik isyanları. Bize hala şu an iyi gibi değil mi? Böyle ve burayı da karşılaştırmalı soruyordu. Hangisi diyordu işte Lale Devri özelliklerinden değildir. Hangisi işte ne bileyim e, Nizam-ı Cedid Devri özelliklerinden değildir. Bir ortak özellik abim bin altı yüzde bin yedi yüzde Osmanlı'nın halkın yönetime katılması gibi bir durum söz konusu değildir. Osmanlı'da halk yönetime ne zaman katıldı? Ne zaman? bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet'in ilanı, Kanuni Esası'nın kabulü, parlamentonun, meclisin açılmasıyla katıldı. Son üç dört yılda da araya bunu kattı. Hangisi üçüncüsü Nizam-ı Cedid devri gelişmelerinden değildir? Halk yönetime katıldı. Katılmadı abi. Hangisi Lale Devri gelişmelerinden değil? Halk yönetime katıldı. Katılmadı abi. Onlardan yüz sene sonra katılıyor. Aklına yattı mı?
Genel yapıyı bildiğin zaman tamam mı? Spesifik işler birazcık daha kolay olur. bin altı yüzlerde dur, bin yedi yüzlerde gerile, tamam, bin altı yüzde ben üstünüm, bin yedi yüzlerde onlar üstün. Oradan işte Avrupa'dan eleman al gel, Comte de Bonneval'i, Baron de Soto'yu al gel, ıslahatlarını yap, kendini kurtarmaya çalış. Esnaf senetleriyle iç borçlanmaya gitti. Yok para yok, pul yok, bir şey yok. Sonra denge politikası çıkacak. Burada da işte dönem bitiyor ve herkesin gözü bizim üzerimizde. Dakya projesi, bilmem ne projesi, Küçük Kaynarca ile Rus'un bitmek tükenmek bilmeyen bir neyi var? Tek bir derdi var inemeyesicenin. Sıcak denize inmek. Bunun için elinde hala aynı şey. Bununla uğraşıyor mesela. Ve dönem bitiyor. Neye başlıyor artık? Dağılma dönem başlıyor. İşte en uzun yüzyıl diye veriyor onu da. Ne diye? İşte denge siyaseti diye veriyor. Al genel yapı işte budur. Son birkaç yılın sorularına baktığınızda, yani bak hatta son beş yılın sorularına bakın. iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, tamam, bunlara bakın, aynı şeylerin dönüp dolaşıp geldiğini görürsünüz. Sen takıyorsun kafayı. Ahır kapı feneri kimdeydi? Mühendishaneyi Bahri Hümayun'u kim açtı? O mu açtı? Bu mu kapattı? O mu etti? Bu mu etti? İlk elçi ulan hangisiydi? İşte yirmi sekiz Mehmet Çelebi mi? Yoksa Viyana İbrahim miydi? Ula daimi elçi neredeydi? İşte Londra'da. Yani genel yapıyı bil bak. Nokta atışı şeyleri bil. Tamam? Yani itilaflı olan yerlerden soru bekleme. Beklersen aa, orada şişersin. Bak hemen beş on dakikada özet, bu kadar işte. Genel yapıyı bildiğin bu iş oluyor. Şimdi hadi biraz soru çözelim. Hadi Allah'a emanet.